Fatih sondaj gemimiz yine Sakarya gaz sahasındaki Amasra
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Zonguldak'ta Filyos Limanı'nın açılışını gerçekleştirdi. Erdoğan açılışta yaptığı konuşmada Filyos Limanı'nın boğazların yükünü hafifleteceğini söyledi.
Karadeniz'in çıkış kapısı olacak Filyos Limanı hem Marmara limanlarının ve boğazların yükünü hafifletecek hem de Orta Asya ve Karadeniz kaynaklı dış ticaretin demir yolu ağımız üzerinden güneye ve Orta Doğu'ya ulaşmasını sağlayacaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni müjdeyi de Filyos Limanı açılışında duyurdu.
İşte şimdi milletimizle yeni bir müjdeyi daha paylaşıyoruz.
Erdoğan, Fatih Sondaj Gemisi'nin Sakarya gaz sahasında Amasra bir kuyusunda 135 milyar metreküplük yeni bir doğal gaz keşfi yaptığını açıkladı.
Fatih sondaj gemimiz yine Sakarya gaz sahasındaki Amasra bir kuyusunda hazırsanız 135 milyar metreküplük yeni bir doğal gaz keşfi daha yaptı. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Böylece Karadeniz'deki toplam gaz keşfimiz 540 milyar metrekübe ulaştı.
Erdoğan, doğalgazı 3 etapta çıkarmayı planladıklarını söyledi. İlk etapta 10 kuyunun sondajını ve tamamlama işlemini bitirecek, ardından yeni sahalara açılacağız dedi.
İlk etapta 10 kuyunun sondajını ve tamamlama işlemini bitirecek, ardından yeni sahalara açılacağız. Türkiye'nin denizdeki ve karadaki doğalgaz arama faaliyetlerinde bugün geldiği yer dikkatli, sabırlı, azimli çalışmaların ürünüdür.
Erdoğan, Uluslararası Enerji Ajansı'nın keşfin potansiyel ekonomik büyüklüğünün 80 milyar doların üzerinde olduğunu hesapladığını da sözlerine ekledi.
Ülkemizle birlikte tüm dostlarımızın da sevinçle takip ettiğine inandığım açılış.